Herkese merhaba.
Efendim merhabalar herkese. Bir süredir video çekemiyorduk. Yoldayız haliyle. Bir özet video hazırlamak istiyoruz.
Arabadan dedik bir video çekelim.
Evet. Ben araba sürmeye devam ederken Kaptan Banu bu sefer videoda.
Gitmeden.
Buyurun efendim.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Şimdi neredeyiz? Hemen hemen şeyden çıktık. Atlanta'dan yola çıktık. 200 mil yaptık.
Evet, yaklaşık 3 saattir falan sürüyoruz arabayı.
640 milimiz kaldı evimize kavuşmaya.
Kaç saate tekabül ediyor işte? 12-13 saat işte molalarla falan.
Şu an yani bir fiil hiç durmazsak 9 saatlik bir yolumuz kaldı.
9 saat var. Doğru.
Evet.
Toplamda yani 12-13 saatte. 3 saatini geldik. Daha 9 saat yolumuz var.
Evet, New York'tan biz Perşembe günü en son sabahtan şeye gittik. Bu Thanksgiving Şükran Günü için şey vardı, yürüyüş vardı. Parade dedikleri. İşte kostümlerle, balonlarla. En son oraya gittik. Sabah eşyalarımızı hazırladık, bıraktık. Metroya bindik. Parade'in olduğu yere gittik. Biraz onları videoda anlattık, video çektik. Onları editleyip sonra koyacağız. Böyle bir şekilde biraz izledik. Sonra otele geri döndük. Perşembe öğlen yola çıktık değil mi?
Evet.
Yani hiç durmadan geleceğimiz bir 1700 millik bir yolumuz vardı. Onu da öğlen yola çıktık. Biz yine aynı giderken ki New York'a giderken ki yaptığımız iki stop durağımız vardı. Yine aynı şekilde oralarda durmayı planladık gece.
Maryland'e kadar devam ettik. İşte 4-4,5 saat.
İlk, değil mi? 4 saat, 4,5 saat sürdük. İlk durağımız Maryland'ti. Perşembe öğlen çıkıp akşam üzeri gibi, Perşembe günü 5 gibi akşamüstü orada olduk. Orada işte Can'ın çocukluk arkadaşı vardı. Işıklarda kaldık.
Evet, mahalleden arkadaşım karşı apartmanda.
O gün de Thanksgiving günüydü.
Evet.
Özür dilerim, sözünü kestim, anlat bakalım.
Yok yok, Şükran mahalleden arkadaşım kendisi. Aynı zamanda okulda da ortaokulda da beraber bir arkadaşlığımız vardı. Tesadüfen buradan Deren'e ben selam söylüyorum. Deren abi derdik işte, şimdi yaşlar büyüyünce Deren diyoruz ama YouTube'dan izlemiş, sağ olsun beni bulmuş. Hatta o demişti ya Işık da Amerika'da yaşıyor. Onun vesilesiyle kendisiyle buluştuk. Yani bir şekilde randevulaştık. Dedi bu taraftan yolunuz geçerse mutlaka gelin. Sağ olsun, eksik olmasın. Hem giderken hem de dönerken bizleri misafir ettiler.
Uğradık. Ele dönerken işte Thanksgiving yemeğiydi. Onun kardeşleri de yaşıyormuş.
Şükran günü. Şükran günü Türkçesi.
Şükran günü yemeği. Bize çok güzel yemekler hazırladılar. Çok güzeldi yani.
Evet.
3 gün dışarıda olmanın şeyinden sonra vallahi harikaydı. Buradan teşekkür ediyoruz Işık'a yine. Ellerine sağlık diyoruz. Çok güzeldi her şey.
Evet.
Bir akşam orada kaldık. Cuma sabah yine sabah erkenden 8'de yola çıktık. Dediğimiz gibi yine 4 saat orada, 20 saatlik yolumuz var. Yine bir 10 saat gidelim dedik. Atlanta'ya kadar. Oradan dün işte Cuma günü sürüş yaptık.
10 saat sürdükten sonra akşam üzeri 7 gibi değil mi? Yine akşam 7'de Atlanta'ya geldik.
Evet.
Atlanta'da da bir arkadaşımız yine. Onunla da böyle bizi insanlar buluyorlar. Daha önce de buluyorlardı. Çok böyle bir şeyler yazdığımız için ortamlarda, işte Facebook'ta falan. İnsanlar bizi bulup soru soruyorlardı. Derya'yla da böyle tanışmış olduk. İşte Derya'yla yazışıyorduk. İşte soruyordu. Ben okulu anlatıyordum. Çocukların okulu nasıl diye. Onlar green card kazanmışlardı. Şeyi bekliyorlardı, randevularını. Geçen sene işte geçtiler. Randevudan green card'larını aldılar. Onlar da Temmuz ayında buraya geldiler. Yeniler. Daha 4 ay falan oldu herhalde geleli. Ama onlarla da yüz yüze tanışmak istedik.
Evet.
Onlarda kaldık. Dün akşam da işte 10 saat sürdük. 10 saatten fazla tabii. Durdun, kalktın. 12 saati buldu bizim için. Benzin alıyoruz, mola veriyoruz derken. Dün akşam da onlarda misafir olduk. Yine onlar da bize güzel yemek hazırlamışlardı.
Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz Derya'ya da buradan yeniden.
Cenk Bey'e de eşine.
Eşi de Cenk Bey'e de. Bir de onların kızları var Beril'de. Bizim oğlanla Toprak'la yaşı. Çok güzel oynadılar. Hiç ayrılmak istemediler. Bu sabah kalktık cumartesi sabahı kahvaltımızı yapalım dedik. Artık dedik acele etmiyoruz. Bir türlü hep böyle bir yere yetişme. Öyle saatleri ayarladık ki şu gün şu saatte orada olmalıyız, o saatte orada olmalıyız ki New York'a gidelim gezebilelim diye. Ama dedik ki artık son durağımız, şey yapmamıza gerek yok. Yani acele etmemize gerek yok şu saatte çıkacağız diye. Şöyle dedik güzel bir kahvaltımızı yapalım, ondan sonra yola çıkalım dedik. Sabah kalktık, güzel bir kahvaltı yaptık. Teşekkür ediyoruz yine çok güzel kahvaltı hazırladılar bizim için. Ondan sonra saat 10 gibi değil mi? Sabah 10 gibi yola çıktık. İşte yaklaşık da işte 3 saattir de yoldayız. Böyle devam ediyoruz. Yani neden bahsedelim? Bir de dedik ki New York izlenimlerinden bahsedelim.
Evet yani
Aslında artık şöyle fark ediyorsunuzdur. New York videolarını izlediyseniz biz <laughs> montlarla, bereler, şapkalar, atkılarla içimiz ısındı yolda. Bir geldik aşağı doğru iniyoruz güneye doğru.
evet şu an dışarısı 62 Fahrenheit.
Isındık yani.
Biz 34'ü mü gördük? Yani 0 derece hemen hemen.
34'leri yani yakında.
Neredeyse Houston'a gittiğimizde iki katına çıkmış olacak sıcaklık. Yani 74'lere 73'lere bulacak.
Evet.
Belki daha fazla yani.
Evet. Yani 3 gün tabii ki gezmek için yeterli değil. Çok büyük bir şehir. Çok yapılacak şey var. Hatta biz yetiştiremedik bazı şeyleri. İşte 2-3 videomuz daha var editleyip koyacağımız, kamerayla çektiğimiz.
Evet.
Çok güzeldi gezimiz.
Yani videolardan bir tanesi işte Özgürlük Anıtı videosu var. Sonra Rockefeller Center var.
Evet.
Ondan sonra 11 Eylül saldırılarının yaptığı bir müze var.
Müze var. Evet.
Ondan sonra Parademiz var. Yani videolar var.
Evet, evet Doğal Tarih Müzesi'ne gittik. Çok güzeldi orası da.
Evet.
Ondan sonra Sanat Müzesi'ne geçmeyi planlıyorduk ki bu Parade'nin etkinliklerinden dolayı bir türlü aksilikler oldu. O taraflara geçemedik falan.
Evet.
Biraz da kısa da bir Central Park turu yapabildik son günümüzde. Evet, çok güzeldi. Tek şeyimiz işte biz biraz herhalde alışmışız sıcağa falan herhalde üşüdük yani soğukta ama çok güzeldi yine de.
Evet.
Sokaklar, insanlar böyle şimdi fotoğraf falan koyduğumuzda Houston'daki arkadaşlar da yorum yazıyor. Aha sokakta yürüyen insanlar var falan diye.
Evet.
Yani Türkiye'de zaten öyle. Yani her yere çıktığın zaman İzmir'de konağa git, Alsancak'a git, her yer insan, yürüyen insanlar falan. Ama tabii yani 1,5 senedir de Houston'dayız. Değil mi? Yani orada pek görmek mümkün değil. Arabayla seyahat ediyorlar öyle sokaklarda falan ama New York tamdı. Yani böyle İstanbul gibiydi değil mi?
Herkes sokaklarda hızır hızır bir yerlere koşturuyorlar.
Sokak ya yani bazı yerlere şimdi yürüyerek gittik, metro yok. Hani böyle yürüyerek gidelim hem sokakları gezelim. İlk başlarda değil mi bir tedirgin olmuştuk. Yani bilemiyorsun. Hani her şey diyorsun büyük şehir bir de hani bela olur insanlar yolunu çevirir falan filan diyorlar. Biz tedirgin olduk. Acaba yürüyerek gideceğiz ama insan var mıdır da bir çıktık yol sokaklara yollarda.
Evet.
O full yani insanlar. Her yere yürüyerek gidiyorlardı.
Bir de metro da aynı şekilde ilk bizim bindiğimiz istasyonda biraz tedirgin oldum ben. Hani acaba falan ama yani ilk gün zaten şehri çözüyorsun ya, o kuralları falan çözüp alıştıktan sonra kolay oluyor. Roma'da da aynı şeyi yaşamıştık.
Evet, evet.
Roma'da da trende, metroda
İlk böyle bir tedirgin oldum. Nereye geldik falan demiştik. Burada da öyleydi ama sonra bir alıştık yani. Daha da kalsak o nerelere gezerdik herhalde. Ama vardı ama bizim zamanımız yani arabayla seyahat ettiğimiz için yani zamanımız bu kadardı.
gezilecek çok şey var kesinlikle.
Öyle bir plan yaptık. Dedik nasılsa bir daha geliriz. Çocuklar büyür biraz daha. Belki yazın geliriz. Daha sıcaklarda geliriz. Bir de öyle görürüz New York'u.
Yani şimdilik dönüşle ilgili yazan arkadaşlar olmuş. Hani video ekleyemediğimiz için editleyemiyoruz. Çünkü ben hani direksiyondan düşünün kaç saat araba sürüyoruz. Beraber sürüyoruz gerçi ama gidince bir de sağ olsunlar bize yemek vesaire falan muhabbetimiz oluyor.
Evet. Evet. Yoruluyoruz akşam olunca.
O bir saatten sonra yorgunluk, bilgisayarda bir şeyleri editleyip yükleyemiyorum. Çünkü hani biraz da özenmeye çalışıyorum, eğer farkındasınızdır. Hani bir şeyleri elimden gelince daha düzgün yapmaya çalışıyorum.
Evet.
O yüzden şimdilik videolar duruyor dedik, yol boyu en azından neredesiniz, iyi misiniz? Çünkü otelden çıktınız haber yok diyenlere bir bilgilendirme videosu olsun dedik. Şimdi birazdan da şey yapacağız, yani biraz ileride bir, değil mi, dinlenme merkezi denk getirirsek hani yolu biraz ilerleyelim.
Hı hı.
Bütçeyle ilgili, finansla ilgili de Banu'nun notları var.
Bir küçük bir video yapacağız. Evet.
Yani bir finansal olarak değerlendireceğiz. Size kaç para harcadık?
Her şeyi not ettik. Nereye neye harcadık diye.
Evet. Benzine kaç para harcadık, yemeğe ne kadar harcadık, işte alışveriş yaptık, ufak tefek hediyelik onları ne yaptık falan diye bir de ayrıca bir finansla ilgili bir şeyler hazırlayacağız.
Evet, böyle yolda gidiyoruz.
Ne yapıyoruz? Böyle uzun tabii sürüyor. Ha, bugün en uzunlarından biri. Hani muhtemelen 13-14 saat arabanın içinde olacağız. Ama bir şekilde böyle oyalanıyoruz. Müzik dinliyoruz. İşte YouTube açıyoruz. İşte eski şarkılar, şunlar bunlar böyle vay şarkılar söylüyoruz. Çocuklara da
Çocuklar mesela arkada hep soranlar ya o kadar yol çocukla nasıl gidilir?
ya bizim çocuk problem çıkarmadılar yani kemerleri de nasıl duruyorlar, kemerle duruyor mu diyor insanlar falan.
Yani evet, kemerleri kesinlikle arkadaşlar, kemersiz arkada oturtmuyoruz onları.
Gayet de güzel gidiyorlar. Onlar Irmak'ın zaten kendi koltuğu var. Hiç oradan kalkmıyor bile. Herkes kemer takılı. Bazen işte telefon çizgi film açıyoruz birazcık. İşte yarım saat, bir saat. Bir de bir tane şey atıl duran bir tabletimiz vardı bir arkadaşımızın verdiği. Ona biraz oyun yükledik, dedik yolda çok sıkılmasınlar. Arada ondan oynuyorlar. Kitapları var yanında, biraz kitap okuyorlar, resim çiziyorlar derken sohbet ediyorlar, uyuyorlarken geçiyor zaman da anlamıyoruz yani.
Zaten toprağın da şeyden ya bizim o Avrupa gezisinde 24 günlük turda da toprak alışkındı yola.
Evet.
Irmak da öyle alıştı. Sıkıntısız, çok şükür eziyet etmediler çok fazla yani.
Evet. Seviyoruz biz yolları. Böyle etrafımızı izleye izleye gidiyoruz doğayı göre göre. Bu kadar.
Direksiyon da ya rahat, yollar da rahat. Yani çok belki son bir kısa yapacağımız yol kilometre bazında totalde ne kadar Banu toplamda?
Evet yani
400 mil.
3400 millik bir yol yaptık. Gidiş gelişi hesaplarsak o da kilometreye baktım 5471 kilometreye takip ediyor.
5400 kilometre yani.
Evet.
İzmir'den çıksan Iğdır'a kadar gitsen ne kadar da sen bakmıştın? 1700 kilometre miydi?
Evet herhalde o civardaydı.
Yani Iğdır'a gidip geliyorsun, bir daha gidiyorsun yani öyle düşünün, bir mesafe yapıyoruz.
Evet.
Ama yollar rahat. O yüzden yormuyor yani.
Yani yorulmadan.
Çok yormuyor açıkçası.
Öyle.
Evet, bu da böyle bir yoldan geri dönüşle ilgili bir genelleme raporu olsun efendim.
Yoldan geri dönüş yolundan bir bildirim olsun bizim için. Evet. Yeniden görüşmek üzere.
Hoşçakalın.